Merhaba, Yeni Hayat ailesine hoş geldiniz. Bu kanalda kumar bağımlılığıyla mücadele eden kişilerle ilham verici röportajlar yaparak yeni bir hayatın kapılarını aralamayı amaçlıyoruz. Bugün bizimle olan konuğumuz Muhammed Ali, kumar bağımlılığından kurtulmuş ve yeni bir hayata adım atmış birisidir. Önce kendi hikayesini paylaşarak başlayalım. Merhaba Muhammed Ali.
Merhaba.
Bize kendini kısaca tanıtır mısın?
Merhaba, ben Muhammed Ali. otuz yedi yaşındayım. İstanbul'da oturuyorum. Evliyim, iki çocuk babasıyım. Bu e, kumar lanetinin maddi manevi inanılmaz ceremelerini çektim. Yani bununla ilgili e, tüm yaşadığım sıkıntıları, çektiğim ceremeleri kah üzülerek, kah ise e, bu ceremelerden nasıl kurtulduğumu anlatmak üzere buradayım.
Peki Muhammed Ali, kumara nasıl başladın?
E, kumara e, doksan dokuz iki bin yıllarıydı yanlış hatırlamıyorsam. İlk Türkiye'ye gelen bahis sektörü geldikten sonra işte arkadaş çevresiyle dedik ki biz bu bahisten çok iyi anlıyoruz. Takip de ediyoruz. Bunlardan kazanç elde edebilir miyiz? İşin e, zevkine vardık ilk öncelikle. Yaş itibariyle de çok e, yaşlı değildik ama gençliğimizin vermiş olduğu dolayı rahatlıktan dolayı da başladık. Başladık. Öncelik ufak meblağlarla, işte o zamanın paralarıyla ufak meblağlarla başladık. Sonrasını tabii e, öngöremedik.
Kumara ilk adımını atmaya seni ne itti?
Kumara beni ilk adımımı atmaya aslında hiçbir şey itmedi. Çünkü gençliğimde güzel para alıyordum. Şu an asgari ücretin iki katına yakın bir para alıyordum. Gazete sektöründe çalışıyordum. Rahatlık vardı. Maddi olarak rahatlık vardı. Manevi olarak da rahatlık vardı. Ama bir arayış içerisindeydim. Bir adrenalin içerisindeydim. Hayat beni bir mutsuz gibi ediyordu. Ta ki e, bu bahis sektörüne girene kadar. Bahis sektörüne girdikten sonra bambaşka bir aşamaya girdi olay.
İlk başladığın dönemlerdeki deneyimini, ilk deneyimini hatırlıyor musun? Onu anlatabilir misin bize?
Tabii dün gibi hatırlıyorum. İlk başladığım yıllarda bu Bahisten aldığım paralar beni memnun etmeye başladı. Dedim ki zaten iyi bir para alıyorum. Neden olmasın? Yani parama bir para daha neden katmayayım? Öncelikle ufak meblağlarla başladıktan sonra aradan birkaç yıl geçtikten sonra gittim ilk kredimi bankadan çektim. Bu zamanın parasıyla örnek verecek olursam bir e, yüz bin lira gibi bir para çektim. Eve geldim. Dedim ki e, Muhammed Ali, sen bu işi biliyorsun. Sayısal olarak da biliyorsun. Acele etmene gerek yok. Birkaç yıldan beri bu işin içerisindesin. Tek bir maça ya da iki maça bu meblağı dedim attığımda iki misli yapayım. Bankadan aldığım parayı tekrar geri yollayayım, kazancım kalsın dedim. Bahiste denedik ama e, hiçbir şey istediğim gibi olmadı. Hiçbir şey istediğim gibi Her şey o zamandan sonra başladı zaten.
Toplamda kaç yıl oynadın?
Toplamda ara dönemlerimi de sayarsak bıraktığım çok dönemler oldu. altı aylık süre zarfı, yedi aylık süre zarfı, üç aylık, beş aylık peyderpey böyle bıraktığım çok süre zarfları oldu. Toplam bir on dokuz seneye yakın bu lanetin içerisinde kaldım. Bu lanet inanılmaz şeyler yaşattı. Maddiyat yaklaşık bir bir milyona yakın belki gitmiştir. Arabam vardı, arabam gitti. Maddiyat bir kenara, sağlık gitti. En önemli şey bu. Bankalarla hacizlik oldum. Avukatlık oldum. İcra memurları evime geldi. Annem babam gözyaşları içerisinde kaldı. Bu zamana kadar bizim kapımıza bir tane borçlu insan gelmedi. Ama senin yüzünden bunları da yaşattın bize dedi. Bunlar bana güç olacağına tam tersi aslında kendimi kurtarmak adına yanlışı yanlışla kapatma riskini göze alarak tekrar bulaştım. Ailem borçlarımı iki defa kapattı ama tekrar bulaştım. Bu işin iradeyle, yeminlerle olmadığını yaşayarak da anladım. Çünkü çok yeminler ettim, çok Kur'an'a el bastım. İki çocuğum var. Çok çocuklarımın yüzlerine bakamadım. Eşimin yüzüne bakamadım. İki defa ayrılık aşamasından döndüm. En kötüsü de yaşadığım en kötü e, acılardan bir tanesi de tefecilere bulaşmam oldu. iki üç tane tefeciye bulaştım. O hayatımın çok kötü zamanlarıydı. Çünkü bankalara borcumuz olduğu takdirde ne olacağını biliyorduk. İşin içine tefeciler girdiği zaman orada da ne olacağını biliyorduk. Bir yıllık süre zarfı içerisinde o tefecilerden kurtulmak için çok çaba gösterdim. Çok gayret gösterdim.
Peki duygusal olarak, ruhsal olarak nasıl etkilendin bu işten?
Şöyle söyleyeyim size, ben üniversite mezunu bir adamım. Sayısalcıyım, matematikçiyim. Bu kumar laneti içerisinde benim çocuğum bana e, matematik ödevini getirdiğinde işte baba e, şu soruyu yapar mısın bilemiyorum dediğinde ben çocuğuma ben anlamam, ben yapamam deyip çocuğumu çok terslediğim zamanlar oldu. Bunun mesela e, vicdan azabını çok çekiyorum. Bu kumar laneti o kadar çok şey götürdü ki en kötüsü sağlığımızdan oldum. Gözlerimden rahatsızlığım var. Yaklaşık bir e, on yıldan beri çekiyorum. Hastane hastane geziyorum. Tüberküloz geçirdim. Askere gitmedim. Kas hastalığına yakalandım. Stresten, sıkıntıdan, sağlığımızdan oldum. Maddiyat bir kenara, çok büyük kayıplarım oldu, doğrudur. Ama sağlık ve aile huzuru bakımından inanılmaz yıkımlar yaşadım. Ama eninde sonunda yine hepimiz inançlı insanız. Bugünlerin bir gün geride kalacağını hep inancıyla devam ettim. O şekilde hayatımı idame ettirmeye çalıştım. Arkadaş çevrelerimden saygınlığımı, itibarımı, her şeyimi yitirdim. Gençliğimin bana vermiş olduğu sağlık, itibar, saygı bu lanetin içerisindeyken hepsi yerle yeksan oldu. Hepsi yüz çevirdi. En güvendiğim dostlarım bile yüz çevirdi. Şu an düşünüyorum da haklılar. Belki de ben olsam ben de aynısını yapardım diye düşünüyorum.
Çok acı dolu günlerin olmuştur muhakkak ama bunlardan bir tanesini bizimle paylaşır mısın?
Ayrılık dönemimizin olmasıydı. Kumarın içerisindeyim. Borç, harç, maddiyat, e, maaş alıyorum olduğu gibi gidiyor. İşin içerisinde tefeciler var. Tefeciler faizle faiz işliyor. Evlisin, hayatı idame ettirmek için birinci derece ihtiyaçların söz konusu. Ruhsal, psikolojik sıkıntının, travmanın içerisindeki aile huzurunun kalmadığı zaten aşikar. En sonunda eşim dedi ki yeter. Artık ben kaldıramıyorum. Artık ben seni çekemiyorum. Maddiyat artık bir kenara. Sen artık sen değilsin. Sen artık eski Muhammed Ali değilsin dedi. Çok haklıydı. Ben de dedim hani yapabilecek bir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok. Ben de istemezdim böyle olmayı ama tamamıyla tüm suçlu, tüm günahkar benim dedim. Yalvardım, yakardım. Bana son bir defa daha şans ver dedim. Eşim evi gitti, terk etti. Babasına yerleşti. Çocuklarla beraber. İki hafta çocuklarımdan uzak kaldım. Her gece hüngür hüngür ağladım. Çok sitem ettim, çok isyankar oldum. Dinden çıktım.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على
İnandığım inançtan, dinden kendime o kadar çok küfürler ettim, hakaretler ettim. En son Bakırköy Meydanı'na gittim. Artık intihar etmeyi düşündüm. Dedim ki artık bugün son. Maddiyat, maneviyat, aile, hayatımda hiçbir şey kalmamışken benim bu dünyada kalmamın hiçbir anlamı yok dedim. Gece surlarıydı, saat yirmi üç yirmi dört surlarıydı. Ben orada bir saat iki saat kaldım, insanların gitmesini bekledim. Tam sakinleştiğinde kendimi o dalgaların içerisine atmaya başladım. Bayağı gittim. Dizlerime kadar gittim. Önüme çocuklarım, gözlerime çocuklarım geldi. Kızım geldi. Baba yapma diye sesi geldi. O zaman döndüm. O zaman geri döndüm.
Peki kumar bağımlılığından kurtulma kararını nasıl aldın? Tedavi sürecinde karşılaştığın zorluklar nelerdi?
Kumar bağımlılığımdan kurtulmak benim için çok denedim. Zor oldu. Hep başladım, geri başladım. Bir arkadaş bana dedi ki en son e, bir üç ay gene altı aylık süre zarfı içerisinde tabii maddiyatın olmamasıyla beraber bulaşmamıştım. Bir grup var dedi abi dedi. O gruba gel dedi. Dedim ki ben altı aydan beri zaten bu kumardan uzağım. Dedim gelip de hatırlamak istemem tekrardan. Dedi yok abi öyle olmaz dedi. Sen gel dedi. Yeni Hayat grubuna girdim. O grubu kuranlardan, o grubun yöneticilerinden Allah bin kere razı olsun. Beni karşılayan ilk arkadaşımdan da Allah bin kere razı olsun. İlk gün gece geceye yakındı. Yani ben karakter kişilik itibariyle ben isterim ki benim karşımdaki insan bana benim bilmediğim şeyleri söylesin, beni silkelesin. O gece beni karşılayan arkadaş da onu yaptı bana. Beni eski Muhammed Ali'ye döndürmek için elinden geleni yaptı. Ve o gün benim için milad oldu. Ve her şeyin önlemlerle, tedbirlerle olabileceğini, bu işin hiçbir iradeyle olmayacağını o arkadaş bana anlattı. Ve ben o günden itibaren önlemleri, tedbirleri eksiksiz bir şekilde alarak hayatımı idame ettirdim. Saygınlığım, itibarım hepsini yavaş yavaş geriye kazandım. Maddiyat hepsini yavaş yavaş geriye ödemeye başladım.
Dedim ki Muhammed Ali, isminin hakkını ver. İsminin hakkını ver. İsminin hakkını ver. Ve o bana inanç oldu. Önlemlerle birlikte çok şükür şu an Allah'ın izniyle yaklaşık bir buçuk yıldan beri bu kumar lanetinden uzağım. Uzak olmamı vesile olan, beni ben yapan, beni o eski günlere kavuşturan, o eski saygınlığıma, itibarıma, aile huzuruma, çocuklarıma bakmama, güler yüzle bakmama vesile olan o grup, o grup sayesinde.
Son oynadığın tarihten bugüne kadarki olan zaman zarfı içerisinde yaşadığın değişim ve dönüşümü anlatır mısın?
Çok fark var. Yani bunu ben kendimden değil, çevremdeki insanlardan duydum. İnsan kendini bilemezmiş. Her gün saçının uzadığını fark edemezmiş. Her gün boyunun, boyunun uzadığını fark edemezmiş. Ama çevrendeki insanların sana olan bakışları, sana olan davranışları sendeki bu değişikliğin farkına varıyor. Örneğin çevremdeki arkadaşlarım, dostlarım, iş yerindeki arkadaşlarım, dostlarım bana konuşma tarzları değişti, bana yaklaşımları değişti. Saygınlığım, itibarım geri geldi. En önemlisi ailem. Çocuklarımla daha çok vakit geçiriyorum. Çocuklarımla daha çok ilgileniyorum. Eşimle daha çok vakit geçiriyorum. Bir ay önce, bir buçuk ay önce e, hiç unutmam, e, gruptayken sesli sohbette arkadaşlarla böyle muhabbet ederken eşim geldi, beni alnımdan öptü. Dedi ki seninle gurur duyuyorum dedi Muhammed Ali. İyi ki dedi e, yaşadığımız acı, yaşadığımız trajediyi geride bıraktık ve sen bunu başardın ve başarmaya devam ediyorsun. Ben sana inandığım için seni bırakmadım, senin elini bırakmadım dedi. Beni hayal kırıklığına uğratmadığın için dedi Allah senden bin kere razı olsun dedi. Çok güzel dedi, bu şekilde hayatımız dedi devam edecek dedi, inanıyorum dedi. Ben bendeki değişiklikleri çevremdeki insanlardan fark ettim. Sağlığım geri gelmeye başladı. Nefes alışverişim geri gelmeye başladı. Kilo kaybım vardı ki ben zayıf bir insanım ama illeti bıraktıktan sonra kilo almaya başladım. Dengeli beslenmeye başladım. Spor yapmaya başladım. Güler yüzlü olmaya başladım.
Bu röportajın diğer kumar bağımlılarına ne gibi bir mesaj vermesini arzuluyorsun?
Hiçbir şey için geç kalmış değiliz. Bunu kendi yaşantımdan söyleyebilirim.
Ben yapamam, edemem, başaramam, ailemle konuşamam, aileme söyleyemem, utanırım, sıkılırım. Hiçbir şekilde demeyeceğiz. Hiçbir şey için geç kalmış değiliz. Eninde sonunda en önemli şeyin aile huzuru ve maneviyat desteğinin olduğunun farkına varmaları lazım. Maddiyatı hiçbir şekilde gözünüzde büyütmesinler. En kötü ne olabilir ki? Ben aynanın karşısına geçtiğimde dedim ki Muhammed, en kötü daha ne olabilir? Bu kadar şey yaşamışsın, en kötü daha ne yaşayabilirsin ki dediğim günden itibaren ben ben oldum. Ve ben ben olabilmek için çok ceremeler ödedim. Çok şükür Allah'ın izniyle o ceremeler Allah'ın izniyle bitmek üzere. Şurada maddiyatımı dokuz ay on ay sonra bitecek nice borçlar, akıl almaz derecede olan borçlar. yedi yirmi dört çalıştım, ek işler yaptım. Düğün salonlarında çalıştım, garsonluk yaptım, hafta işleri çalıştım. O ceremeleri ödedim ve maneviyatımı da kazandım. Sizler de öyle olun. Hiçbir şey için geç kalmış değilsiniz. Kurtulmak istiyorsanız dününüze bakmayın, arkanıza bakmayın. Çünkü arkanıza her baktığınızda, kayıplarınızın peşinde her koştuğunuzda kayıplarınıza bir kayıp daha ekleyeceksiniz. Kurtulmak istiyorsanız o Nuh'un gemisine bineceksiniz. Kayıpların peşinden koşarsanız helak olmaya mahkumuz ve her zaman da olduk. Ama önlemler, tedbirler bilimsel olarak o tedbirleri aldıktan sonra o gemiye, önümdeki gemi gibi o gemiye bindiğimizde kurtuluş yoluna emin adımlarla rahat rahat ilerleyeceğiz.
Bu röportajın Yeni Hayat YouTube ve diğer sosyal medya hesaplarımızdan paylaşılmasına onay veriyor musun?
Onay veriyorum. İnşallah bu röportajım binlerce, on binlerce insana dokunur. O insanlar, çünkü bunların hiçbiri gayri ihtiyari kafamızdan uydurduğumuz sözler değil. Yaşanmışlığın vermiş olduğu, bu kumar lanetinin bizlere vermiş olduğu acı tecrübeler. Hiçbir şey için geç kalmış değilsiniz arkadaşlar. Bizler bir bataklıktayız ve ben bu röportajda size bir çalı uzatıyorum. Buyurun o çalıyı tutun, sizleri de o bataklıktan kurtaralım. Sizler de o bataklıkta artık kalmayın.
Muhammed Ali, röportaj için teşekkür ediyoruz. Bu röportajlar izleyicilere kumar bağımlılığıyla mücadele edenlerin gerçek hikayelerini anlamalarına yardımcı olması için çekiliyor. Unutmayın ki bu röportajlar gerçek kişilerin gerçek hayat hikayesidir. Sizlere ilham verme, bilinçlendirme ve farkındalığınızı arttırma amacı taşımaktadır. Umarım Yeni Hayat kanalımız insanlara pozitif bir etki yapar. Hayat yaşanılacak kadar güzeldir. Yeter ki onu kendimize zehir etmeyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın büyümesi ve daha birçok insan hayatına dokunabilmemiz için beğeni, yorum ve desteklerinizi bekliyoruz.